Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir sokak yarışı oyunun güncellemesiyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bildiğimiz Roblox'taki sokak yarışı. Bu hiç yoktu. Müşteriler geliyor, gelme ve araba isteme şeklinde gibi bir şeyler yoktu. Ee, bunlar yeni gelmiş. Ee, şöyle anlatayım ben size oyunu. Bütçe kırk beş ile yetmiş beş arası ise, e, hemen gösteriyorum sizlere. Örnek göstereceğim şimdi bir tane. Diyelim ki altmış bin liralık bir araç seçtiniz. Tekerlek ne istiyor? Hemen bakalım. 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 Hı, hı, hı. Tamam, buldum. Ee, kırmızı diyor. Bakalım bakalım bakalım. Tamam. Bakalım bakalım bakalım. Hop, geçtik. Dur. Bir kademe yükseltmekle mi? Evet. Şimdi ben buna bitti diyorum. Ve bana toplamda beş yıldız veriyor. Ve altı bin kırk lira veriyor. Ben şimdi buraya giriyorum. Burada adamın arabasını aldım. Böyle küçülteyim biraz simge durumunu. Rahat görelim. Bakın burada gösteriyor. Bakın burada gösteriyor size. Nereye gideceğinizi, aracı nereye teslim edeceğinizi gösteriyor.
Bu arada çarpmamaya dikkat etmesi lazım değil mi? Araba yeni olduğu için müşteri değil, müşteri bu sefer hani çarpılan arabayı ne yapar ki?
Evet. Evet, çarp.
Ne yapacak?
Doğru. Bu yüzden arabayı çarpmamaya dikkat ediyoruz. Ve, ee,
Çekeceğim. Bu arada ben Karakum otuz yedi. Oynayan kişi
ben G D Zümrüdü Anka.
G Zümrüdü Anka. Bugün aramızda o minna, minna yok. Aslında burada kendisi. Ama şu an ders yaptığı için sizlere cevap veremiyor.